Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar merhaba. Bugün e, Ayvalık, e, Balıkesir'in Ayvalık ilçesi Sarımsak bölgesindeyiz. Sarımsak mahallesinde. Ayşegül Hanım'ın evindeyiz. E, buraya beyaz simli bir e, mermerit mutfak tezgahı çalışması yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi Ayşegül Hanım kendisi evde uğraşmayı ve tadilat yapmayı e, hobi olarak yapan ve çok seven birisi. Bu arada dolapların kapaklarını da kendisi boyamış. Bir kısmını bir kısmını boyamaya devam ediyor fırsat oldukça gördüğünüz gibi. Ee, biz buraya bir L tezgah taktık. Şöyle göstereyim uzaktan hafiften. Şöyle. Çok güzel oldu. Birleşimini yine kırk beş yaptık tam köşeden. Şöyle gördüğünüz gibi ek yeri daha güzel oldu. Kare bir evye kullandık burada, lavabo. kırka kırk yine. Derinlik yaklaşık on iki on üç santim. Oldukça güzel ve ideal bir ölçü oldu. Ayşegül Hanım'ın kendisi burada. Kendisine de fikirlerini sormak istiyoruz. Buyurun Ayşegül Hanım.
Çok güzel oldu. Çok beğendim.
Kamera karşısına geçmek ister misin?
Olur, fark etmez.
Sen bilirsin. İstersen arkadan konuş, sorun değil yani. Buyurun.
Şey, e, e tabii biraz evin içinde inşaat yapılınca pislik oluyor ama ben değdiğini düşünüyorum.
Evet.
Ustamız çok güzel çalıştı.
Evet.
Temiz bir işçilik oldu. Mer yani e, mermerit gayet güzel. Ben iyi kullanacağımı düşünüyorum. Burada da hanımlara tavsiye ediyorum firmamızı, Nokta Desing'i.
Evet.
Her zaman internet sitesinden izleyebilirler videolarını. Telefonla da arayıp randevu alabilirler. Şöyle yaptık biz, e, karşılıklı ölçüleştik aslında.
Evet.
E, videosuyla beyefendinin ölçü aldım. Sağ olsun o da beni tekrar arayarak ölçüyü teyitleştik. Bir kusur da olmadı. Güzel takıldı. Bize de kullanıp önce temizlik sonra da kullanımı kaldı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayşegül Hanım'a hayırlı olsun diyoruz.
Çok sağ olun.
Ee, Ayşegül Hanım'ın bahsettiği gibi biz e, kendisine e, ölçü nasıl alınır adlı videomuzu gönderdik kendisine, eğitim videosu. Kendisi videoyu izledikten sonra tezgahın ölçüsünü kendisi aldı e, ve bize gönderdi. Biz de onun göndermiş olduğu ölçüye göre bu tezgahı ürettik ve getirdik. Yerine montajını yaptık. Hiçbir hata ve kusur yaşanmadı. Kesinlikle ölçüde bir hata çıkmadı. Çok güzel de ölçü almış. Bu arada ellerinize sağlık. Gerçekten iyi ölçü almışsınız yani.
Sizin de. Çok teşekkür ederim.
Siz de eğer yine uzak mesafelerdeyseniz, eğer bu şekilde e, İzmir'e, işte sahil bölgelerdeyseniz, ölçüyü kendiniz alıp bize gönderirseniz biz sizin tezgahınızı üretiyoruz ve getirip bu şekilde yerine montaj yapıyoruz kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Bir sonraki işimizde ve videomuzda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.